Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Kavaklıdere Ziraat Odası birlikte tarımsal üretim için imzaları attı. Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Kavaklıdere Ziraat Odası on dört dönüm arazide ceviz, kestane, badem üretim kapasitesinin artırılması projesi için imzaları attı. Muğla Büyükşehir Belediyesi ve Kavaklıdere Ziraat Odası arasında imzalanan protokolde konuşan Ziraat Odası Başkanı Saffet Karabıyık şunları söyledi.
Yaptığınız destekten dolayı bütün çalışanlarımıza, başta size çok teşekkür ediyoruz çiftçilerimiz adına. İyi bir mesafe aldık. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Bu tarımsal desteklemelerde bugüne kadar diğer türlü yapılmış olan tarımsal desteklerden dolayı da teşekkür ediyorum çiftçilerimiz adına.
Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün ise şöyle konuştu.
Biz burada üreticimize örnek bir bahçe yapıp bu bahçede nasıl yetiştirilir, nelere dikkat edilmesi lazım, sulaması nasıl, ne zaman yapılır, budaması ne zaman yapılır, hasadı ne zaman yapılır ve bunun pazarlanması ile ilgili de nasıl bir pazarı var, dönüm başına bu ürünler dikilse köylümüz ne elde eder? Dönüm başına ne kadar gelir elde eder? Şimdi yapmakta olduğu e, ziraati, ziraat faaliyetleriyle ilgili elde ettiği gelirle buna dönüştüğü zaman acaba ne kadar daha fazla gelir elde eder? Ee, biraz önce yine başkanımın söylediği gibi amacımız Muğla'nın, Kavaklıdere'nin ve bütün Muğla'nın ve dolayısıyla Türkiye'nin de tarım ve hayvancılıkta belli bir noktaya gelmesi lazım. Ne mutlu ki Muğla e, turizm e, kenti olarak biliniyor olmasına rağmen esasen biz aynı zamanda hatta biraz daha ağırlıklı tarım ve hayvan kentiyiz.
Tabii ki efendim.
Bizim de yıllardır yapmakta olduğumuz e, şey bu tarım alanımıza destek vererek çok daha çağdaş ve modern bir şekilde ve kooperatiflerle, ziraat odalarıyla birlikte birleşerek, yani tek tek değil, birleşerek onların ihtiyaç duyduğu bazı malzemeleri o kooperatif ve kooperatifler birliğiyle, odalarla birlikte edinmek suretiyle üretimin çok daha çağdaş ama çok daha az maliyetle yetiştirilmesini sağlamak. Bu işbirliği onun için önemli.